Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya seyyidi sultanın evliya medet ya Mehmet Adil Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım Hakkani medet. Tarikatına sohbet ve halifil cemiyye. Peygamber Kara Davud dersindeyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Şahid ismi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'ın bu ismin zatı, ismin sahibi zata salat ve selam eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyamet günü peygamber olarak gönderildiği bütün insanların, bak peygamber olarak gönderildiği bütün insanların kendisine icabet edip iman şerefine erenlerin ve kendisine iman etmeyip, bak kendisine iman edip iman şerefine erenlerin ve kendisine iman etmeyip küfür ve dalalette kalanların hepsine şehadet edecektir. Bizim şahidimiz kim olacakmış? Şahitlerimizden biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben onlara şahidim ki onlar iman etti. Ben onlara şahidim ki onlar iman etmedi. Onun bir ismine de şahit denilmesi bu manayadadır. Bir başka mana daha vardır ki şöyledir. Bir başka mana, kıyamet günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den evvel gelen nebiler ve resuller gönderildikleri müannit kavimler tarafından inkar edileceklerdir. O gün kendilerine gelen nebilerin ve resullerin imana davet etmediklerini, risaletlerini tebliğ etmediklerini anlatıp şöyle diyeceklerdir. Biz bunları aramızda gördük ama onlar bize biz Yüce Hak tarafından size Resul olarak gönderildik, gelin Halik ve razıkınızı tevhid edin. Uluhiyet ve mabudiyeti ona tahsis edin. Bize gönderdiği hükümleri kabullenin, itaat edin ve boyun eğin. Şayet itaat edip iman ve tevhide gelmezseniz cehennemde ebedi kalırsınız deyip bize beyanda bulunmadılar. Şimdi burada ne dedi? Eski kavim ve mesela mahşer günü halk der ki diyor, bu insanlar bizim aramıza geldi ama bu adamlar bize tebliğ etmedi. Siz bize inanmazsanız biz size iyi, biz, bi, siz bize inanmazsanız cehennemde ebedi kalacaksınız demedi. Ler diyor.
Peygamberler hakkında böyle söylerler diyor. Şimdi biz bütün kavimler hakkında bir bilgimiz var mı? Kur'an-ı Kerim'den var. Doğru değil mi? Ad kavmi ne yapmış? İsrailoğulları ne yapmış? İşte Lut kavmi ne yapmış? Hepsi hakkında biz bir şahitliğimiz var. Son ümmet olduğumuz için. Geçmiş bütün çoğu ümmetten bizim haberimiz var. İşte biz ne olduk? Onların bu hallerine şahit olduk. Kur'an-ı Kerim'le. Öğrenmiş olduk yani Allah'ın kelamıyla. İşte diyor o kavimler bizim aramıza peygamber gelmedi. Gelen kişiler ise peygamber olduğunu bize söylemedi diye beyanda bulunurlar. Eğer onlar bize anlatılan durumu beyan etmiş olsalardı onları kabul ederdik. Bugünün rüsvaylığından kurtulurduk. Selamete çıkardık. Yüce Allah onlara gelen peygamberlerin durumunu bildiği halde yine o resullere ve nebilere sorar. Tebliğinizde şahidiniz var mı? Yani siz tebliğ ettiniz ama şahidiniz kim? Allah Teala zaten biliyor. Ama orada onları yüzüstü bırakmak üzere soruyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti zikre geçen peygamberlerin tebliğlerini yaptıklarını, bunu inkar edenlerin inatçı ve yalancı olduklarını söyleyip şehadet ederler. Bunun üzerine inatçı kavimler şöyle derler. O inatçı kavimler mesela Lut kavmi diyelim yani. Lut aleyhisselamı inkar ediyor. Düşün. Yalan söylüyorlar yani. Bunlarla aramızda uzun zaman geçmiştir. Bizim hallerimizi bunlar nasıl bilirler? Bunun üzerine Hak Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetine sorar. Kime soruyormuş? Bize soruyor. Siz bunların halini nasıl muttali oldunuz ki onlara şahitlik, şehadet ediyorsunuz? Buna karşılık şu cevap verirler. Biz Yüce Allah'ın kitabını okuduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz doğru sözüyle bize haber verdi. Bunun için biz gözümüzle görmüş gibi biliriz ki ayrıca kesin itikadımız var. Bunun için de şehadet ederiz. Yani ümmeti Muhammed geçmiş bütün kavimlere şahittir. Ama geçmişteki kavimler bize şahit mi? Bize şahit değil. Ümmeti Muhammed'den olmanın bir farklılığı mesela bu. Biz bütün geçmiş kavimlerin eski hallerine, yapmış olduğu günahlara şahidiz. Ve biliyoruz, helak olma sebeplerini biliyoruz. Bundan sonra Yüce Hak, Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmetinin doğru söyleyip söylemediğini sorar ve şehadetlerinin yerinde olup olmadığını söylemesini ister. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ümmetinin sadık, adil olduklarını şehadet eder, eder. Bu mana icabıdır ki onun bir ismi şahittir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir ismi şahittir denildi.
Bir başka mana daha var. Bu da zahiri durumda kulların işleri ve mahlukun durumu ile ne kadar meşgul olursa olsun. Bak, zahiri işlerle ve kulların işleri ve mahlukun durumu ile ne kadar meşgul olursa olsun. Yani eli, mesela sen fırıncısın. Fırıncılık yapıyor misal veya gidiyorsun bir kardeşimize yardımda bulunuyorsun zahiren. Ne kadar bunlarla uğraşırsa uğraşsın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir an dahi pak sırları ve nurlu kalpleri Yüce Hakk'a hizmetten, onun kulluğundan, onun korkusundan, onun haşyetinden hali kalmazdı. Yani her zaman Allah Teala'yı kalbi müşahede ederdi, şahitlik ederdi. Yani ne diyor mesela? Eşhedü en la ilahe illallah dediğin zaman ne dedi? Ben şahit oldum. Ben şahit oldum. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinde ne kadar dünyalık işlerle uğraşırsa uğraşsın, bu şahitlik hiçbir zaman kaybolmuyor. Devamlı Allah Teala'yı müşahede ediyor. Yani nereden bunu müşahede ediyor? Onu gözüyle görür gibi her halinde Allah Teala beni gözetliyor, o beni biliyor, o benden haberdar diye sürekli kendisinde telkinde, her zaman Allah Teala'nın onun gözettiğinin farkında olarak hareket ediyor. Müşahede ediyor ve şahitlik ediyor. Hasılı zahir yani görünen, batın, görünmeyen, kalıp ve kalbi ile daima ibadet ve taatteydi, kulluktaydı, hakkın zikrine hazır idi. İşte bütün bu manaların icabı olarak ismi şerifinin birine de şahit denildi. Allah Teala ona salat ve selam eylesin. Diğer bir ismi şehit. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin Allah bu ismin zat sahibi zata salat ve selam eyle. Bu isim yukarıda geçen şahit ve altta gelecek olan meşhud manalarındadır. Ancak bu isim ismin isminde mübalağa manası vardır. Kısaca şu demeye gelir. Tam manasıyla şehadet eden, tam manasıyla şehadet eden olduğu için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ismini de şehit denildi. Allah Teala ona salat ve selam eylesin. Diğer bir ismi meşhud. kırk sekizinci isimdeyiz. Diğer bir ismi de meşhud. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'ım bu ismin sahibi zata salat ve selam eyle. Yani kendisi için şehadet olunmuş. Kendisi için şehadet olmuş. Biz ne diyoruz? Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulü ve elçisidir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne oldu? Biz şehadet, şehadet ettik. Yani şehadet olunmuş oldu. Manasına gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz risaletle, Teşrifinden evvel meleklerin dili, bak meleklerin dili ve nebilerin ve resullerin pak lisanları ile nübüvvet ve risaletine şehadet edilmiştir. Yani geçmiş bütün peygamberler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den haber veriyor. Düşün. Geçmiş bütün peygamberler, bir peygamber gelecek, adı Muhammed. İşte adı Ahmet. Mesela Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Onun bir ismi Ahmet'tir diye. Nereden veriyor bunu? İncil'den örnek veriyor. İncil'de geçer. Onun bir ismi Ahmet'tir diye. İşte anlatılan şey, anlatılanların şehadetleri icabıdır ki Resulullah Efendimiz'e Meşhud ismi verilmiştir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in saadet yıldızı bu aleme şeref verip aydınlatınca kadın erkek bütün müminlerin kalpleri, kadın ve erkek bütün Müslümanların dilleriyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in doğruluğuna şehadet etti. Bilhassa emri hüda olan ezan ve kâmet içinde. Düşün. Ezanda sürekli okunuyor. Kâmette sürekli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi okunuyor. Yüksek sesle şehadet ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Şehadet ederiz ki Muhammed Allah'ın Resulüdür diyerek şehadet ettiler. Ettikleri bu şehadet onların dillerinde bir virt olmuştur. Ayrıca bu şehadet onlara bir can kurtarıcı olduğu için bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin risaletine şehadet etmişlerdir. Onun için meşhud denilmesindeki bir mana da budur. Bir başka manada şöyledir. Onun aşkında, şevkinde olan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkında ve şevkinde olan ve ona doğru muhabbet besleyen erkek kadın bütün müminlerin kalbindedir. Bir an olsun ona karşı besledikleri muhabbet bağından ayrılmazlar. Onu tazim etmekten ve onu hoşça anıp salat ve selam ile tebcil etmekten geri durmazlar. Bu manada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün insanların kalbinde hazırdır. Dolayısıyla Meşhud ismini aldı. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hakkıyla seven bir insan kalbini ondan ayırmaz. Sanki onunla beraber sürekli yürüyormuş gibi hareket eder. Şimdi sen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le sürekli yürüdüğünü hayal etsen nasıl halde olursun? Sürekli Allah-u Teala'nın seni gözettiğinin farkında bir insan gibi olursun. Bir başka mana şöyledir. Görünen olsun, görünmeyen olsun. Daima her zaman dünyada ve ahirette Sübhanallah'ın üstün lütuflarına ve ilahi füyüzat ve tecellilerinde bulunduğu için bir ismine de meşhud denildi.
Şu ismini de okuyalım. Bir diğer ismi de Beşir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir diğer ismi de Beşir. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'ın bu ismin sahibi zata salat ve selam eyle. Beşir lafzı ismi faildir. Arap dili kaidesine göre böyle beşerat kökünden gelmektedir. Beşerat ne demek? Manası işitildiği zaman sürur verecek. Haberi vermek veya veren. İşitildiği zaman sürur verecek haberi vermek veya veren demektir. Yani müjdelemek veya müjde vermek. Beşir müjde vermek. Daha açık manası müjdeyi tam manası ile veren. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne müjde verdi? Kulluğu sağlam yaparsan cennet müjdesi verdi. Allah'ın lütfu, rızası işesini, müjdesini verdi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yüce Hakk'ın uluhiyet ve vahdaniyetini ikrar ve tasdik, ayrıca kendisinin nübüvvet ve risaletini ikrar ve tasdik, bundan sonra Yüce Hak katından da getirdiklerinin cümlesini izan ve kabul etmek suretiyle ilahi emirleri tutun. İlahi emirleri tutun. Sübhan Hakk'ın yasaklarından kaçının. Doğru değil mi? Peygamber Efendimiz ne diyor? İlahi emirleri tutun. Yasaklardan sakının. Allah'ın kitabında ve Resulullah'ın hadisinde anlatılan işleri yapın diye bize ne diyor? Haber veriyor. Şeklinde emredilen işlerin bütünüyle yapıp emri yerine getirenlere, işlemesi yasak olanlardan kendilerini koruyanlara hakkın gazabından ve hışmından necat ve selamet geleceğini, türlü türlü lütuflar olacağını, hesaba gelmeyen üstün nimetler verileceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müjdelediği için bir ismine de Beşir denildi. Allah Teala ona salat ve selam eylesin. Bizi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan ayırmasın. Bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Ve minallah tevfik. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.